Selamlar. Yeni bölümümüze hoşgeldiniz. Bu bölümümüzde aslında yatırımcılarımızla birebir toplantılarda çok konuştuğumuz ama ben bir şekilde videolarda asla değinmediğim bir konudan bahsedeceğim. Bu konu şu: ya Ahmet, biz Golden Visa'mızı aldık veya diğer oturma izinlerimizi aldık. Gittik bu ülkeye, X ülkesi diyelim. Ya biz burada ne yapacağız? Yani ne yapacağızdan kastım böyle bir emeklilik konusu hani bizde çok zor. Yaşlar ilerlese de çalışıyor bizim toplumumuz genellikle veya oyalanacağı bir iş istiyor. Hatta böyle işi bırakınca böyle sağlık durumumuz kötüye gider gibi bir düşüncemiz de var Türkiye'de. Hani o yüzden her ülkeye gittiğimizde bir işimizin olması veya bir uğraşımızın olması gerekiyor. Şöyle Golden Visa programları özelinde batıdan doğuya yavaş yavaş gelerek size görüşlerimi paylaşacağım. Yani tabii ki şöyle söyleyeyim, ben yatırımcılarımızla görüşürken onlardan daha çok fikir aldığımı hep söylüyorum. Yani çünkü muazzam fikirlerle geliyorlar. Ama ben yani böyle çok daha basit, genel geçer bazı şeylerin üzerinden geçeceğim. Siz de bilgilenmiş olursunuz. O ülkeye gittiğinizde hani D2 ile taşındığınızda tabii çalışabilirsiniz. Ya da işte böyle bazı ülkelerde eğer yatırımsız göç ederseniz çalışmanızın önünde bazı engeller var tabii ki. Ama burada şöyle düşünelim. Gittik, çalışabiliyoruz. Ne yapacağız oralarda? Şimdi Portekiz. Portekiz aslında bu işin en kolaylarından. Golden Visa zaten size bir çalışma fırsatı veriyor. İşsizlik inanılmaz düşük. Hatta böyle personel bulmak için kendinizi paralamanız gerekiyor birçok alanda. Yani böyle yazılımcı falan zaten geçin. Öyle bir insanı işe almanız falan mümkün değil. Sıra var. Maaşlar yüksek oldukça. Ama böyle bir proje yöneticisi vesaire gibi pozisyonlarda bile hakikaten siz düzgün iş yapma kapasitesine sahipseniz, dil yeterliliğiniz varsa çok rahat edeceğiniz bir ülke. Şimdi birçok ülkede bu girip başkasının şirketinde çalışmaktan hiç bahsetmeyeceğim bile. Ama Portekiz olabilecek bir yer. Yani diyelim ki Golden Visa ile gittiniz. Orada bir yatırımınız var. Orada gerçekten düzgün bir şirkete işe girip çalışabilirsiniz. Yani bu illa böyle bir bu paraya ihtiyacınız olması gerekmiyor. Gerçekten insanın bir uğraşı olması gerekiyor bence hayatta. Bunu da yerine getiriyor. Tabii böyle iş, yaşam dengesi diye bir olay var ya, hani bu son 20 yılda iyi ki hayatımıza girdi. Hani bizim büyükler, eskiler, her şey iş onların hayatında. Ama bu konuda çok iyi bir ülke Portekiz. Ama diyelim ki biz bir yerde çalışmayacağız. Ne iş yapabiliriz? Tabii ki akla ilk gelen şey bu çılgın turizm gelirinden bir pay almak. Yani bu birkaç şekilde olabilir. Gıda işletmesi olabilir, bir pansiyon olabilir, bir otel olabilir, küçük bir otel olabilir. Hani çünkü girip böyle 200 odalı otelle başınızı ağrıtmazsınız diye düşünüyorum. Çünkü biraz da hayatı rölantiye alıp taşınıyoruz oralara gittiğimizde. Ama bunların hepsi çok, nasıl söyleyeyim, Garanti işler. Yani Portekiz'de düzgün bir şekilde turizm işini yapıp ve biraz da tecrübeniz olması gerekiyor tabii. Turizm böyle sıfırdan girilebilecek bir iş değil. Biraz network gerektiriyor, işi bilmeyi gerektiriyor. Bunu yapıp para kaybetmeniz gerçekten çok zor. Ve hatta şöyle söyleyeyim, hani ben böyle birazcık ihtiyatlı yaklaşıyorum ya. İşi de böyle bilmeyen insanlar da para kazanıyor. Böyle hayret diyorum ben. Gıda tabii pek öyle değil. Aslında baktığınızda gıda hani bir kalite tutturulması gerekiyor. Ama yani örnek vereyim. Benim böyle gördüğüm aslında iş konusunda da nasıl söyleyeyim, çok yetenekli olmayan, Türkçe bilmediği için çok rahat söyleyebiliyorum. Bir arkadaşımız orada bir evlere servis yemek işi açtı Portekiz'de. Abi inanılmaz para kazandı adam. Çünkü o konsept yoktu orada. Eve teslim, hızlı servis bir ürün grubuydu. Adam inanılmaz para kazandı. Ve diğer başka işlerde de hiçbir şey yapamayan insan yani, öyle düşün. Yani böyle çok büyük bir boşluk var Portekiz'de. Ama bence böyle danışmanlık işleri, işte efendime söyleyeyim çok beyin gücü yoğun işlerde bence iyi bir pazar değil. Yani olmaz demiyorum ama atıyorum yani ben bir mimarlık bürosu olarak gidip orada tutunmayı denemezdim. Neden? Hem zaten oradaki ihtiyacı bir şekilde karşılayan bir sürü firma var. Hem de işte personel bulmak zor, yeni iş almak zor. Böyle akan bir talep yok içeride. Evet, Portekiz'in çok fazla inşaata ihtiyacı var ama oraya hiç girmeyelim bile. Mesela inşaat işi Portekiz'de yapmayın. Sakın. Yani inşaat ruhsatı almak böyle 3 yıl falan. Ama insanların doğru düzgün yaşayacağı yer yok. Gibi gibi bir sürü konu var. Ha, bu arada işi yani ruhsatı aldınız, işi yaptınız. Satmak en kolay kısmı. Dairenizi satarsınız, paranızı cebinize koyarsınız. Ama o işi yapana kadar gerçekten sinir hastası olunur. Yani mesela çalışan bulmak da çok zor. Yani Türkiye'den de getiremiyorsunuz. Çok zor yani şartları. Getiremiyorsunuz yanlış bir tabir yani. Doğru bir şekilde başvurularla yapılabilir ama zor yani. Ve maliyetli bir iş. Yani Portekiz'de ben inşaat işine girmezdim. Orada çok basit yani. Böyle turizme dayanan bir iş çok verimli olur. Onun üstüne de ya Portekiz'in tabii ki stratejik pozisyonunu da kullanıp bir uluslararası dış ticaret işi yapabilirsiniz. Yani bu dış ticaretten kastım ne? Avrupa üzerinden topladığınız ürünler veya işte Kuzey Afrika'dan topladığınız ürünleri hem coğrafi yakınlık hem de ortak dil olması sebebiyle özellikle Latin Amerika'nın bazı ülkeleriyle orada satışını sağlayabileceğiniz, bu da bir danışmanlık işi olur tabii. Ama daha farklı ve aslında da böyle Portekiz'in de ülke kodlarına, ülkenin genetik koduna da çok uygun bir iş olur. Yani Portekiz'de aslında çok fazla opsiyon var. Tabii ki ama aman yani böyle gidip ben yazılım şirketi kurayım işte Amerika'dan çok hizmet alıyormuş falan, o iş öyle değil. Çok kara borsa veya yaratıcı endüstrilerde çok iyi olduklarını iddia ediyorlar. Ben bu işi orada yapmazdım, bu işleri orada yapmazdım. Ama diğer opsiyonlar çok sağlam. Tabii ki Portekiz'le ilgili ana sorun, hani oradaki yerli insanların da söyleyeceği üzere Yani inanılmaz vergi var. Bir de şeyden de kaçınamayacaksınız. Yok işte offshore hizmet verdim bilmem ne falan filan. İşi orada kuracaksınız. Ana bel kemiği orada. Yani hem kurumlar vergisi alıyor adamlar hem de gidip tak diye sizden belediye vergisi falan böyle ilginç ilginç şeyler alıyorlar. Oranlar çok yüksek. Bu cidden yönetilmesi gereken bir konu. Ama onun üzerine hani bunları söylemişken atlamamak lazım. Böyle bürokratik sistem, bu inşaat ruhsatlarının dışında bırakıyorum tabii ki. Genel olarak iş yapmaya elverişli bir ülke. Bu da bence önemli. Portekiz'i işte biraz uzun anlattım ama işte en çok tecrübem olan ülkelerden bir tanesi. İyisiyle kötüsüyle birçok şeyi gördüm. Şimdi İspanya'dan maalesef bahsedemiyoruz çünkü gitti programımız. Hani oraya gitmenin bazı yolları var ama orada çalışamıyorsunuz. Yani dijital göçebe vizesi yine içeri bir iş yapmamanızı istiyor. Dışarıdaki işini devam ettireceksin. Baktığımızda bu non-lucrative visa zaten çalışmayacaksın. Emekli vizesi çalıştığını yakalarsa devam ettirmez adamlar işe. Hani orası kısır, o yüzden atlıyorum. Gelelim İtalya'ya. Herhalde yaşamak için benim tercih edeceğim yer olurdu. Ama işle ilgili birçok ara ara videolarda ben anlattım. Böyle birazcık hep beni itiyor. İş yapmak zor. Ama yani şunu söyleyeyim. Hatta bir yatırımcımızdan da tam da izin almadan anlatmış olacağım. Çok üstü kapalı anlatacağım ama siz konuyu anlayacaksınız. İş yapmak için doğru açıyı bulursanız da çok iyi ülke. Nasıl ama biraz büyük bazı işler olmalı. Ne demek bu? Ya orada böyle çok eski aile şirketleri var ve karlılıkları inanılmaz düşük. Ama şirketin içine girip baktığınızda gerçekten böyle fresh, yeni bir kafa ve yeni bir sermaye ile çok ciddi diriltilme potansiyeli olan şirketler var. Sektörü tabii ki söyleyemeyeceğim ama bizim bir yatırımcımızın arkadaşları diyelim gidip bir şirketi satın alıyorlar. Borçları karşılığında satın alıyorlar. Yani bayağı da borç var tabii ki. Bizimkiler giriyorlar doğru düzgün yönetmek için. O işe de çok hakimler ama yani böyle sıfırdan. Yani mesela adamlar mobilyacı diyelim, gidip mobilya şirketi satın alıyorlar. Bir ele alıyorlar şirketi. Abi adamlar 60 yıldır aynı şirketten ham madde satın alıyor. Doğru düzgün bir müzakere yapılmamış. Fiyat inanılmaz uçuk. Onu bir düzeltiyorlar, tak diye bütün bilanço değişiyor. Ya bakın tek hareket. Ve yani işin içindeyken bazı şeyleri değiştirmek çok zor. Niye? Adamın dedesinden beri izliyor. Dedesi oradan bu malı almış. İşte babası buradan veya annesi bu malı oradan almış. Kendi geliyor gidiyor öyle devam ediyor. Yani tam böyle öğrenilmiş çaresizlik olur mu demeyin, oluyor. Yani siz de kendi işletmenizin içerisinde görmediğiniz birçok şey var. Ben de kendi işletmemde göremiyorum. Adamlar geliyor, borçları toparlıyorlar, yeniden yapılandırıyorlar. İşte Türkiye'den teminat mektubu getiriyorlar, bankaları rahatlatıyorlar, vade değişiyor, bilmem ne. Bir bakıyorlar inanılmaz karlı hale geliyor iş. Yani ve bir koyup 5 alıyorlar hakikaten tam manasıyla. Günümüzde de şirketten çıktıklarını söylediler. Yani bir koyup 5 almaktan kastım bildiğim için söylemiyorum ama çok ciddi kar ediyorlar koydukları paraya oranla. Şimdi İtalya bunu yapmak için iyi bir yer. Niye? Köhneleşmiş bir sistem var.
Çok eski şirketler var. Şimdi eski olmasının pozitif tarafı, yani demek ki adamlar ayakta kalabiliyorlar. Ama negatif tarafı da bazı fonksiyonlar çok köhneleşmiş durumda. Yani böyle sağlam bir risk sermayesi şirketi gibi hareket edip bildiğiniz sektörlerde çok büyük iş yapabilirsiniz İtalya'da. Bunun da örneğini ben ağzım açık dinledim ve bu böyle bir kerelik bir şey de değil yani. Hatta Türkiye'den bazı dostlarımızın böyle bir şey planladığını da ben biliyorum yani İtalya'da. Baykar'dan bahsetmiyorum bu arada. Arkadaşım değiller. Onlar da şirket satın aldılar orada ama benzer mantıkla. Ama mesela diyelim ki böyle büyük bir işe girmek istemiyorsunuz. Ya İtalya'da yine formül belli. Turizm konaklama konusundan kar etmek yani gerçekten çok kolay. Sadece yani bir işe girerken doğru analiz edilip yanlış yönlendirilmemeniz gerekiyor. Yani bu dolandırma tabirini ben sık kullanıyorum. Onu kullanmamam gerektiği tembihlendi bana. Yanlış yönlendirilmemeniz gerekiyor. Benim bir arkadaşım bir Airbnb işletmesini devralmak için görüştü bir grupla. Ve ben başka turizm konusunda çok kompetan bir arkadaşım var. Ondan da fikir istedim. Yani bizim bu işi bilen arkadaşımız şunu dedi. Yani neyi konuşuyorsunuz? Bu işletmeyi hemen devralın. Riskleri söylüyor tabii ki tık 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 ama bunları da şöyle çözersiniz. İşte bazı personelleri falan çok bağımlı bir işletmeydi. Ama onların hepsi düzenlenebilir. Karlılık azıcık düşse yine kurtarıyor. Hani hemen girin dedi bu işe. Oteller, böyle Airbnb işletmeleri bunlar çok iyi. Ya işte aslında uğraşabilsek ve biraz da bürokrasi ve iş yapış şekilleri yanımızda olsa orada renovasyon, yani gayrimenkul renovasyonu da müthiş bir iş olur ama bence aman girmeyin. Ben mümkün görmüyorum yapılmasını. Çünkü o malı satın alırken daha böyle sorunlar başlıyor. Böyle belki bir şirketin arkasına sığındığınızda daha kolay olabilir hayatınız. Hani doğrudan muhatap olmadığınızda satıcıyla. Ama yine de ben çok çekinceyle yaklaşıyorum. Ha, şunu da söyleyeyim ama renovasyon işini becerirseniz İtalya'da özellikle turistik merkezlerde eski binaları, böyle restorasyondan bahsetmiyorum, renove etmek, yani tarihi önemi olmayan binaları, bunu yaptığınız an müthiş para kazanırsınız. Ama dediğim gibi bende o yürek ve sabır yok. Şimdi gelelim Yunanistan'a. Bizim biliyorsunuz en güçlü olduğumuz pazarlardan bir tanesini yerleşik ekibimiz. Hani orada bütün şirketler böyle ya bu ekibi nasıl kurdunuz şeklinde yaklaşıyorlar. Bir de bizim oradaki ofisi 20-30 kişi zannediyorlarmış. Hiç öyle bir durum yok. Sadece çok iyi çalışan insanlar. Ama orada ne yapardım? Bence çok basit bir formül var orada ve ciddi ekmek olacağını da Golden Visa'dan bağımsız konuşuyorum. Önümüzdeki 5-10 yılda ben tahmin ediyorum. Orada gireceksiniz, düzgün, nitelikli Yerel pazara da hitap edebilecek konut üreteceksiniz. Ama hani hem yerel pazara satacaksınız ama uluslararası pazar çok sağlam, sağlam olmaya da devam edecek. Bugün bir Avrupa başkentine gidip ortalama 2000 euro metrekare fiyatını konutta bulmanız zaten mümkün değil ama Atina'da böyle bir durum var. Çok fazla eski bina var. Bunlar yenilenmek zorunda. Hem dışarıdan gelen insanlar için hem oradaki yani yaşayan insanlar için. Çünkü yani gerçekten 1930 yapım binalarda yaşıyor insanlar. Bunun derdi bitmiyor. Ama yerel piyasada bunu tam olarak tatmin edemiyor. Yani bunun ana sorunlarından bir tanesi de tabii ki sermaye. Sermaye limitli bir ülke. Ne olursa olsun limitli. Tabii bankalar şu an kredi veriyor ama yani burada çok ciddi bir açık var. Bu iş bence yapılır. Sen niye yapmıyorsun Ahmet? Ben de şöyle bir pürüz var. Ben o konutu, binayı satın alırken iyi bir satın alma yapmak istiyorum. Ama piyasa şartları ona uygun değil ya. Bir yandan işte Çinliler satın alıyor. Bir yandan Türkler satın alıyor. Bir yandan yerel firmalar güçlendi, satın alma yapıyor. İsrail'den çok ciddi bir yatırımcı var. Yani Selanik'te zannediyor herkes sırf, Atina'da da öyle. Şöyle söyleyeyim, Avrupa'nın en büyük gayrimenkul sahibi gruplarından bir tanesi haftada bir bina satın alıyor. Haftada bir satın alıyorlar. Yani tabii sınırsız kaynağı var adamların ve pozisyonda iyi okudukları için nereye gideceğini biliyorlar oradaki fiyatların. Bu zaten başlı başına süper bir iş. Ama ben bunu beğenmedim Ahmet. Başka iş. Hani inşaattan bıktık burada derseniz çok basit yine formül. Orada danışmanlık işi yapabilirsiniz süreçle ilgili ama yurt dışından gelenlere hizmet verin. Tanıdık geldim bilmiyorum. Ben biliyorsunuz yurt dışı Türkiye'den yani Yunanistan'a giden insanlara danışmanlık veriyorum ve işler iyi yani. Baktığınız zaman burada çok benzer bir sürü senaryo oluşturabilir. Golden Visa işine bence girmeyin. Hakikaten 1000 kişi girdi <laughs> son dönemde. Yani ben şey olarak görmüyorum. Biz zaten hani çok güçlü oyuncuyuz orada ama baktığınızda nasıl bir danışmanlık olabilir? İşte yani ben şurada bile insanların çıldırdığını biliyorum. Yurt dışından geldiler, relocation konusunu çözemiyoruz abi. Hani burada ciddi bir hizmet açığı var. Bu bir danışmanlık veya işte yurt dışında gelen şirketlere örnek veriyorum. Mesela süper iş. Yurt dışından geldim, Yunanistan'da şirket kuracağım. Böyle Türkiye'de örnekleri var ya, tak diye şirketinizi kurup adresinize yerleştirip sizi muhasebecinizle tanıştırıp çekilen firma konseptleri var ya. Ben bunu Yunanistan'da bulamadım. Ya var tabii ama böyle takır takır işleyen bir sistem yok. Mesela gidin yapın, müşteriniz her zaman olur. Bu tarz işler yani kaliteli danışmanlık, süreç danışmanlığı ve yurt dışına sattığınız zaman bence çok iyi bir ülke.
Bir kere vatandaş süper İngilizce konuşuyor. Maaşlar uygun. İşe insan alabiliyorsunuz. İşsizlik var. Tamam, bulmak kolay değil o ideal kişiyi. Evet, rahat hareket etmek istiyorlar ama ya bulduğunuzda süper iş çıkartıyorlar. Yani bu bence hakikaten önemli bir şey. Yani bu kadar iyi İngilizce, bu kadar düşük maaşlarla hiçbir yerde bence buluşmuyor dünyada. Yunanistan'daki konu da böyle. Yani sadece Yunanistan'ı benim aslında sizlere anlatmam lazım. Ama bu bölüm kapsamında böyle yapalım, geçmiş olsun. Geldik Letonya'ya. Ya şimdi bu ülkeler arasında iş yapmak için en mütevazi yer. Ben yani Letonya'ya hep böyle bir uzaktan bakıyordum. Ama bir yatırımcımız beni bir bu konuda tabii ki nasıl söyleyeyim, motive ettiği için diyeyim. Yani ciddiyetle bakıyorum ya ben bu Letonya'da ne yapabilirim? Yani orada biz bir şirket kursak, bir iş yapsak nasıl bir şey olur? Ya ben şunu gördüm. Yani çok mütevazi şirketler. Yani borsada 6 tane şirket var. Zaten böyle bir ortak borsa var. Ben buna inanın bakmamıştım. Yani Letonya borsasında da durum nedir bakmamıştım. Bizim yorumlara yazdı bir yatırımcımız. Ya şu borsaya bir bakar mısın? Zaten 6 tane hisse senedi var diye. Ya bir bakayım dedim. Ya hisse derinlikleri çok mütevazi. Ya adamların 1.2 milyon euro cirosu var. Borsada adamlar yani. Bu bana birazcık mütevazi geldi. Şimdi buradan nasıl bir sonuç çıkıyor? Siz sermaye gücüyle girip bu tarz ülkelerde çok büyük işler yapabilirsiniz işte. Borsadaki tersane var ya adamların. Mesela direkt satın alacaksın tersaneyi Letonya'da. Avrupa Birliği içerisinde bir tersanen oluyor. Tabii o adamların küçük olmasının sebepleri var. Anlıyorum. Ülke ekonomisi mütevazi. Rekabetçiliği birçok sektörde yok. İnsan gücü az ama şimdi hocam bizim Türkiye'den tersaneciler girdi mi uçururlar oradaki tesisi. Ben çok iyi biliyorum yani buradaki şirketlerin, patronların potansiyelini. Şimdi Letonya'da böyle bir opsiyon var. Bir de bunlar şimdi nasıl söyleyeyim batan geminin malları hala. Çünkü Rusya'dan gelen çok güçlü bir dış yatırımcı kitlesi vardı. Onların hepsini kapı dışarı ettiler. Yani bu Ukrayna olayını çok ciddiye aldı Letonya ve diğer ülkeler gibi esnetmedi. Neden? Rusya'ya komşu adamlar. Yarın bir gün Ukrayna ile aynı pozisyonda kalır mıyız diye hemen çok net bir şekilde çizgileri çektiler ve bu yatırımcıları yolladılar evlerine. Şimdi bu ne demek? Bir fırsat var burada. Yeni bir güçlü sermayedar yatırımcı grubu her sektörü domine edebilir. Bir de şöyle düşün. Ülke istediği kadar küçük olsun. Yani talep olan bir sektörü domine ettiğinizde çok iyi para kazanıyorsunuz. Ve burada da sermaye çıtası çok düşük. Ülke çok mütevazı. Dediğim gibi yani borsadaki Borsadan zaten toplarsınız bazı şirketleri. Onun dışında üstünde çok böyle ciddi EBITDA'lardan satılacağını ben düşünmüyorum. Yani Letonya biraz bence güçlü yatırımcının işi. Yani gelip orada daha böyle mütevazi bir danışmanlık firması falan bence sizi tatmin etmez ama sağlam biz düzgün bir işletmeyi devralalım, bunu biz büyütelim sermaye gücümüzle derseniz yapılacak bir iş. Çünkü dediğim gibi Ruslar çekilince fiyatlar çok düştü. Yani özellikle şirketler ciddi sermaye sıkıntısı yaşıyorlar. Çünkü hani ülkenin zaten potansiyeli belli. Dış yatırım çekme konusunda da düşünün, sırf Rusya'ya yatırım yapmışsınız, bir anda Ruslar yok. Tabii ki bu şimdi Trump barıştırınca nasıl bir süreç olacak? Küsen Rus yatırımcı bir daha girer mi? İkinci bir gerginlikte yine kapı dışarı ediliriz gibi yaklaşır mı? Bunların hiçbirini bilemem tabii ki ama bence şu an bir fırsat burada var. Şimdi tabii farklı bir bölüm oldu. Biraz ben kafamdakileri sizlere anlatmak istedim. Çünkü birçok insandan aynı soruyu alınca böyle tek elden görüşlerimi aktarmak benim de biliyorsunuz çok işime geliyor. Umarım yardımı olmuştur bu bölümünde sizlere. Her zaman olduğu gibi yorumlara aklınıza gelen bütün soruları yazabilirsiniz. Her birine tek tek cevap veriyorum. Kanalımıza abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.